Pinterest yine gezerken böyle bir şey gördüm. Çok güzel. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum bile. Mor olanı seçtim, hemen başlıyoruz. Çok merak ettim. Beni kritik etmeyin, vallahi gebertirim, ben böyle bir şey yapmak istedim. Çünkü ölçüler yok. Biraz büyüttüm ve üstünden çizdim. Çok zaman kazandım. Acele etmeye çalıştım çünkü neye benzeyecek diye çok merak ettim. Aslında böyle anlaşılmıyor. Orada aşağıda küçük parçalar da varmış. Onları pek önemsemedim ama aslında çok önemliymiş. Bedenin parçası da varmış orada. Bitirdik, şimdi en güzel kısma geçiyoruz, renklendirmeye. Hep aynı renkleri seçtiğim için mor seçmek istedim, değişiklik olsun diye. Biraz da böyle rahatlatıcı olsun diye hızlandırdım. Çok güzel oldu. Şimdi bunu bitirdikten sonra yüzüne geçiyoruz. Resim çizmeyi biliyorum, sadece çok erindim. Üstünden direkt çizdim. Vallahi kötü yorum yazma. Vallahi bir tane terlik geliyor yüzüne. Çakarım bir tane. Neyse şimdi kesiyoruz. Ben biliyorum, sen de merak ettin. Göstermiyorum. Göstermiyorum. Yo yo, tamam göstereyim. Şaka yaptım. Şaka şaka. Uuu, yerim. Hepsini birleştirirken çok kısa ve küçük olduğunu fark ettim. Yani videoda sadece kafasını yapmışım. Bunu fark etmedim bile ama böyle bir şey oldu. Çok güzel oldu. Devamı gelsin mi? Bedeni bile varmış.